Merhaba arkadaşlar, ben Zamansız Oyundan Onur ve ikinci videomuzdan merhaba. İkinci videomuz Hunger Games olacak diye söz verdim ve bu sözümü de tutacağım. Hunger Games videosu çekeceğim. Tekrar şeydeyim. Son oyuncu serverındayım. Server. Burası niye kapalı? Kardeş aç şu kapıyı. Hunger Games yazıyor. Allah'ım, Hunger Games'e giremiyoruz. Ya eskiden de saklambaç vardı. Orası da kapandı. Guncraft kapanmadı. Hala var. Şey var. Bir de arkadaşlar bu neydi? One Chamber. Tabi bu da tabii ki var. Başka Survival kapanmadı mı Survival? Survival kapandı. Nam var ama girilmiyor. Bakın. Burada girilme şeyleri olması lazım ama yok. Ne diyor? Bu yazıyı gördüyse Survivor sunucusunda bir program vardır. <laughs> Bu yazıyı gördüysen Survivor sunucusunda bir program vardır. Aha, her neyse Kitle Hunger Games modu oynayalım. 3. Şu 1 dakikalıya girebilirsem. Bu yenileniyor. Bu da daha kısa, o yüzden buna gireyim. Kit. Avcı olacağım. Ya da dur. Avcı değil de burada. Tarzan daha iyi. Bu arada ben bir tane skin gördüm. Skin. O düşündüğüm kişi miydi? Doktor Joker. Nerede ya? Ya üf. Küfür edenleri sevmiyorum. Arkadaşlar YouTube'de kanalım var, adı Zamansız Oyun. Şu an bir saniye şaşırdım. Şu an video çekiyorum. Bu ne olun?
Arkadaşlar bu arada Kadir beni mi takip ediyor? Ne oluyor ya? Adama yazık ya. Neyse ben niye şarkı söylüyorsam. In any better ways. The quick on the bench. Şunu bir kapatayım. Darla Queen at. Babe. Bay Bebek 44. Gel ortada bekle bizi. Çıkıyorum, abone oldum. Tamam. Takım olan Skype'lı arkadaş. Yok. Şimdi Samet diyeceğim ama. S K Y P I D T çekmek T N <clears throat> S K Y P Skype'lı ararım. Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar attı beni. Bir saniye. Neyse devam ediyoruz. Niyeyse böyle bir şey yapmaya gereği duydu. Parkur değil. Bugün her şey de ters gidiyor ya. Tersli gün. Terscik. Neyse. Ah gördünüz neyse. Adımı hemen değiştireceğim. Ne? Ne diyeceğim?
Bir Orestes kardeş dedi ama. Destar. Neyse. Oha. Çüş. Hemen başladı. Bu arada hayır. O benim kanalım. Dimes. Destar'dı değil mi? Aynen Destar'dı. D ile başlıyordu, onu biliyorum diye. Zaten ben arkadaşlar pek şey yapmam yani. Böyle yapmayı pek seven bir kişi değilim. Ama ne yapayım yani? Şimdi abonelerimi falan fazlalaştırmak için bunu yapmak zorundayım. Şu chest benim diyecektim. Merak etmeyin. Ben burada güzelce bir chest bulacağım. Şurada. Hemen hadi. Ama nasıl ya? Buradan adamlar giremez diyecektik. Kesin oradakini de almışlardır bunlar. Ama buradaki kat galiba. Yani burada var mı onu bile hatırlamıyorum da. Neyse bir bakalım. Ha. Bundan da geçiş yok ama. Allah Allah. Bak var. Aç kapa aç kapa. Şak şak. Ok destar. <laughs> Ok destar. Şans seninle olsun. Hadi bakalım. Ben ne olsun. İnşallah olur. Ok destar tekrar yazalım. İba. Food. Destar geberdi mi? Ya bir daha çıktım ha. Yapraklardan bir şey çıkar mı ki?
Ne? Neyse. <laughs> CR Ronaldo 7. Hiç bilmiyorduk. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, ben gidiyorum kanka. Sana iyi günler. İyi. Oha. Kim yendi? Ezik mi yendi? Ne oluyor lan, ne oluyor? Neyse. Yenilmiş olduk. Buna giremiyoruz. Buna girebiliriz. Kitimizi seçelim. Burada avcı olacağız. Trolololololololo, trolololo. Trolololololololo. Burakus mu? Burakus 12. Ne yapıyorsun kardeş sen? Neyse. Boş verelim, saçmalamayalım. Güzel güzel oynayalım. Ya da burada kitimiz şeytan olsun ya. Za X'tem Yandex'lem. Nay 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 nay. Tır. Roman Ok S K Y Pen var mı? Skype'ım var mı? Şu an Caps Lock açık. Oha. Ama nick yok. <laughs> Olsun sen ver diyelim. Tamam. Bakalım ne diyecek. Bekle diyor. Bekleyelim. Adam da kendi Skype'ını bilmiyormuş bu arada.
Ki zaten zamansız oyun. Bu arada kim düdük çaldırıyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıdan geliyormuş. Benimki zaten zamansız oyun. <laughs> Gerçekten arkadaşlar benim şeyim zamansız oyun. Nay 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 nay. Burada chest buldum aldım. Neymiş? Skype ver. Zamansız oyun. Kaçıncıya söyleyeceğim kardeşim? Kafan almıyor mu? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa. Neyse lan ben ne saçmalıyorum. Pow. Alam. Bowul da bir işe yarar. Kase. Elbet bir gün işe yarayacak. Şimdi ben bunları adam döve döve şey yapacağım. Adam he. Bekle lan. <laughs> Bekle. Tamam. Video çekiyorum şu an. Za. Aslında beni niye duymayacak ki? Boş boşuna niye söylüyor? Video çekiyorum. Allah'ım ya. Oha. Chestplate benimdir. Pampa. Ne arıyorsun?
Renkli kalem arıyorum anneciğim.
Ne?
Kafanda var mı bir renkli kalem? Yeşil ve kırmızı.
Yeşil ve kırmızı. Bunun içinde de kalmamış yani.
Şey var çantanda yeşil ve kırmızı boya kalemi yok mu? Var dedim.
Bir dakika. Koru beni. Geliyorum, dur dur. Ya kırmızı var mı bilmiyorum. Yeşil vardı. Yeşil açık yeşil.
Neyse. İhanet edecek gibi. Vallahi arkadaşlar bir an korktum, ne yaptığını bilmiyorum. Videoda izleyeceğim. Bu arada atmış. Halil'i bu. Dur bekle. Şu an videodayız. Bu arada beni kim düşürdü? Ok ben. Saklanmak için. <laughs> Saklanmak için. Bu arada bayağı olmuş video. 16 dakika olmuş. Ben şeytanım, şeytan. Dalma bana. İyiymiş. Bakalım en yakın oyuncu. <gasps> Rambo benim peşimde. Rambo ne ya? Ramo. Ramo seni bulacağım. <laughs> Eşek Ramo benim. Gel şuradan çıkıverem. Oğlum ben 2 dakikalığına gitmiştim. Niye saklanmak için öyle bir şey yaptın? Lan düştüm. Yemeğe ihtiyacım var. Sana var mı? Fuo dalsaydı iyi değil mi? Vermiyorum lan. Yemek yemek. Oh, yeah. Oğlum niye videodayız diyorum. Sen ne diyorsun? Kaç yaş kaç yaş? Yaş kaç? Maşallah. Oğlum ne diyorsun? Ben daha tövbe tövbe, ben daha 12'me yeni girdim. <laughs> Astas aynen. Burada kalak. Hem ne yapacağız burada? Geberip gideceğiz mi? Video sıkıcı olur. Kırma, kırma. Aha bir çıkış buldum. Gel. Gel bu taraftan. Oh özgürlük.
Ben yine acıktım. Neyse. Neyse. Bak şimdi buradan yine atlatırsın sen beni. Neymiş maşallah. Bana yemek lazım. Ya yemeh yemeh. Yemeh var bana, yemeh. Yoksa seni... Ne oluyor lan, burada kava var. Ben bunu şimdi chest zannettim. Beni bekle lan. Oha. Yemeh ver, yemeh. Nam, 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 nam. Çok lezzetliydi. Aha adam. Adam buldum. Gel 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 orada. Helalim. Oha dur. Dur dur bekle. Bekle. Sakın ateş etme. Ateş et. Et et et. Allah. Allahu Ekber. Aldım aldım aldım. Rambo. Almıştım. Neyse. Kaç dakika olmuş? Birazcık daha uzatalım. Uzatırım. Uzatırım. Oha. Nay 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 nay. Come back, back, b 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 b. Şuna girmeye çalışıyorum. Çalışıyorum. Şuna girmeye çalışıyorum. Yum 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 çalışıyorum. Bak. Pek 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 bekum be yeah I bekum be e f p p p p p bekum b b b bekum b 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 b. Hayır yapma. Kimba. Kimba. Öl, ne diyorsun? Beni. Beni izle beni. Ya kaçıncı arenaydı unuttum. Arena kaçtı? 5 miydi neydi? 1 miydi? 1 değil. Neyse ben bunları izleyeyim. Bunlar teammiş. TP. Lan bebe. Bir dakika lan bebe dedi bir. Ramo sen ne arıyorsun burada?
Başkalarına nasıl? <laughs> Başkalarına burada TP'lenmek var mı? Nasıl? Teleport. Doğru ya. Teleport. Aman o virgül. <laughs> Tamam, anladım. Kim olsun? Hayır, Ramo değil. Ramo olmaz. Oha, senin yanına TP'lendim var ya. Aha, final savaşı. Ne final savaşı ya? Sallama. M Ref. Emref kadını. Ay, Devil Boy kazanır. Teleport Boy. Aha. Bunların üçü mü? Oo, şey geberir. MR miydi? Şey geberir. Artika. Artika, Artika. Artika geberir. 4 oyuncu değil ya. 1, 2, 4 oyuncu. Kimler kaldı? Artix'yi tanıyorum. He, tanıyorum. Emref kazanır. Emref kazandı. He, çok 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 çok. Emrece Hacık var. Ne valla. He he, çok. Ben de inandım. Teleport. Ref. Bakalım nerede kaçım. Koçum benim be. Salak. Salak. Burada manyak diyalar var. Ayranlar var. Sen hala neyin kafasını yaşıyorsun? Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.